Selamun aleyküm arkadaşlar. Hayırlı Ramazanlar. Ben orucumu açmam lazım. İşten çıktım. Eve giderken Stau'a yakalandım. İftara 2 dakika kaldı. Korna sesleri geliyor. Allah'ım, bu saatte insan hiç... Öyle yani. Otobanı kapattılar. Kaza mı olmuş, ne olmuş bilmiyorum nerede. Korna seslerini duyuyordursunuz. Adamlar kornalara basıyor. Kornaya bassan ne olur sanki yani? Arabanın üstünden mi zıplayacaksın kornaya bastın mı? Bekliyoruz. Arabayı parka aldım. Ama bekliyoruz. Ya zaten şimdi Ramazan'ın kaçıncı günü oldu? 2 gün sonra 14 olacak. 12. günündeyiz. 12 gün boyunca, yani 12 günün 4 gününü çek, 8 gün boyunca evimde iftarımı açamadım zaten. Bugün de işten erken çıktım. Dedim ki yetişirim dedim. Maalesef yetişemedim. Kaza mı oldu, tamirat mı var ileride, ne var bari onu bilsem içim gam yemeyecek. Hiçbir şey olmuyor. Boşu boşuna vites attık. Araba mazot yaktı. Duk yürüyeceksen yürü. Arabanızda her zaman bir şişe su bulundurun. Ramazan olsun olmasın her zaman arabanızda su olsun. Neyse arkadaşlar, benim 2 dakikam geçti. Ben orucumu açayım. Ondan sonra görüşürüz yine. Evet, kornacılar başladı. Ben orucumu açtım arkadaşlar. Suyumdan 2 yudum aldım. Kornacılar başladı. Niye kornaya bastıklarını da kimse bilmiyor yani. Bilen bilse.
İnsan içi gam yemeyecek. Size şöyle bir çevireyim de. Takıldık bir ştava gidiyor. Vallahi gidiyor. Ben de radyo dinliyordum. Ne güzel. Ondan sonra nasıl burada takılı kaldıysam dedim bir video çekeyim. Ama neyin ne olduğunu da kimse bilmiyor. Kornaya basan çok. Normalde buralar bu saatte boş olur. Şöyle kadrajın içine girelim. Ben de kornaya bastım. Niye bastıysam. Hiç sevmem kornaya basmasını. Bana kornaya basanlara da çok gıcık yaparım. Eve haber mi verseydim? Erken geleceğim diye. Haber de vermedim işe. Eve ha. İşe. Beyin bitti ya. Vallahi beyin bitti. İşten eve, evden işe. Başka bir şey bildiğimiz yok. Beyin bitti. Day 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 day. Ha. Şimdi anladım. Bugün benim eve gitmem imkansız. Niye diye soracaksınız arkadaşlar. Adamlar iki otobanı bir otobana çıkışa veriyor. Yani üç şeritli otobanı çıkışa veriyor. Yani bu ne demek oluyor? 200 tane 300 tane araba şu an <clears throat> bir çıkıştan. Ve o çıkışta da lamba var. Yani bu ne demek oluyor? Felaket demek oluyor yani. Bir gün eve 10'a kadar eve varırsam helal olsun. İnternete bakmak lazım. Ya bırak ya işte geçeyim. Bak izin vermiyor, görüyor musunuz? Ben geçeceğim. Sen istersen de geçeceğim, istemezsen de geçeceğim. Şimdi de istiyorsan gel vur.
Abo arkadaşlar, bu çok kötü oldu. Nerede kahraman? Şimdi Almanya'da şöyle bir şey var. Her 120 saniyede bir lamba yeşil oluyor. Her 120 saniye, yani 2 dakikada kaç tane araba geçerse geçsin. Eğer ki senin olduğun yol Hauptstraße ise, yani ana cadde ise 120 saniye. Eğer yan yoldan veya şu an bizimki gibi yan yoldan ana caddeye gideceksen 90 saniye. Yani 30 saniyeni söküyorlar. 90 saniyede kaç tane araba geçer? Eğer önündeki malsa bir araba, fazla geçmez. İnsan çok merak ediyor, ne var? Ne oldu? Bomba mı? Geçen ha şey, o videosunu çekmedim. Keşke çekeydim. Yine işten çıktım, eve gidiyorum. Burası yine kapalı. Ama önceden haber ettiler ya, ediyorlardı bu sefer. Yazı vardı. Bomba imha ediliyor. Onun için otoban kapalı. 42'ye çıkın diye. 42'ye, oradan da 3'e, oradan da yine 59'a çıkabilirsiniz diye şey yaptırıyorlar. Ablam ya sen acemisin. Hadi geç, yine geç. Yine bomba buldular var ya. Ondandır. Şimdi birinci, İkinci Dünya Savaşı'nda bizim buralar hep fabrika olduğu için, yani eskiden hep fabrika doluydu. Şimdi fabrikaların kapana kapana azaldılar. Ama hala fabrika var. Bizim buralarda demir çelik fabrikaları çoktu. Bizim buralar onun için Amerikalılar, İngilizler bizi çok güzel bombalamış. Tabii bu bombalanan bombaları, yani atılan bombaların arasında patlamayanlar da vardı. Ve şöyle söyleyeyim, Almanların bu yıkılmış bölgeleri bir daha Beni önüne alır mısın sen? Almazsın değil mi? Almazsın sen. Bak ben seni daha iki defa önüme geçirdim. Sen de beni önüne geçirir misin? Geçirmezsin. Aslanım benim be. Sağ olasın. Şuna bir selam verelim. Buraları çok güzel bombaladıkları için nerede kaldı değil mi? Ha, bombaladıkları için adamlar şey yapıyor. Bir de hemen her şeyi bir daha şey yapalım, kuralım diye. Adamlar bombanın üstünü kapattıydı. Kapatıyorlar. Yani bombanın üzerinde ev olan çok yer vardır burada. Şöyle bir anım var benim. Hauptschul'da yani ben ilkokuldan sonra Hauptschule'ye gittim. Almanya'nın okul sistemi birazcık tuhaf. Ortaokul diyeyim sana. Bayağı şeyler var. Hauptschule var, Gesamtschule var, Realschule var, Gymnasium var. İlkokulda ne kadar iyiydiysen ona göre okullara gidiyorsun işte. Sınıf başka okullara işte neyse. 5. sınıfta 10. sınıfa kadar. Şimdi bizim de tebeşir alma yeri okulun bodrum katındaydı. Orada da okulun Hausmeister'sı yani görevlisi vardı. Ondan gidip alıyordun. Şimdi 5. sınıftan bir çocuğu öğretmen yolluyor tebeşir almaya. Oğlan aşağı iniyor. Bakıyor ki Hausmeister yok. Ve oğlan Keller'ın içine giriyor. Yani deponun içine giriyor. Oğlan giriyor işte Hausmeister'ı aramak için, görevliyi aramak için bulamıyor. İşte karanlıkta birazcık. Ayağını yere sürtüyor ve İkinci Dünya Savaşı'ndan kalma mermi, silah mermisi, silah, mermi buluyor. Mermiyi alıyor, sınıfa giriyor. Öğretmen diyor ki, tebeşir buldun mu? Diyor ki yok tebeşir bulmadım diyor, bunu buldum diyor. Evet, otobanı kapattıklarına göre bomba var arkadaşlar. Otobanı komple kapattıklarına göre otobanın gittiği yönde bomba var. Öğretmene mermiyi gösteriyor. Diyor hocam diyor bunu buldum diyor, şey bulamadım diyor.
2 hafta okulu komple kapattılar. O kelayı, yani kelayı adamlar bomba uzmanları falan filan geldiydi. Okulun kelasını komple aradılar. Ortalık polis dolu. Bomba %100 bombadır. Başka bir şey yok. Aklıma gelmiyor. 2 hafta okulu kapattılar. Okulun altından bomba falan aradılar. Ki el bombası falan da bulmuşlar. Ve o okul harpten sonra yapılmaydı. Yani düşünün kaç sene boyunca ben 2006'ya kadar o okuldaydım. Ya diyelim ki ben 8. sınıftaydım. 2004'e kadar diyelim. 2006 ise 2004'e kadar. 2004'e kadar öğrenciler el bombası altında ders gördü. Öyle bir şey yani. Arabanın ısısı 100 dereceye geldi. Onun için kaloriferleri açtım. Neyse arkadaşlar, ben eve gideyim de sonra görüşürüz. Hadi Allah'a emanet. Evet arkadaşlar, eve geldim, yemeğimi yedim. Saat oldu 11. Neredeyse bir saat. Oraya git buraya gir. Bomba varmış. Yani doğru düşünmüşüm. Bomba bulmuşlar yine. Ondan otobanı komple kapatmışlar. Ortalığı da komple boşaltmışlar. Şimdi 12-1 gibi de bombayı imha edecekmişler. Dediğim gibi bizim buralar full bomba dolu. Zamanında Amerikalılar, İngilizler bayağı bir bombalamış bizim buraları. Felaket yoruldum ya. Ben bir şey diyecektim de unuttum. Şimdi beynim durdu. Yemeği yedim ya, karnım doydu, beynim durdu. Öyle yani. Saat ettik. Bakalım şurada görünüyor mu? 10'u 55 geçiyor. Değil mi lan? 10'u 50 geçiyormuş, pardon. 10'u 50 ettik. Şimdi birazcık videoya bakıp ondan sonra yatacağım. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hadi bay bay.